T T R A K hissesi, yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla altı yüz otuz sekiz Türk Lirası seviyesinden işlem görüyor. Son dönemde altı yüz yirmi sekiz altı yüz elli sekiz Türk Lirası bandında dalgalı bir seyir izleyen hisse, altı yüz otuz altı Türk Lirası seviyesindeki desteğini korumaya çalışıyor. Teknik göstergeler. Stokastik osilatör, yönünü aşağı çevirmiş durumda. Direnç seviyeleri: altı yüz doksan sekiz Türk Lirası, yedi yüz elli iki Türk Lirası. Destek seviyeleri: altı yüz otuz bir Türk Lirası, altı yüz on bir Türk Lirası. Hisse, altı yüz on bir Türk Lirası seviyesinin üzerinde kaldığı sürece mevcut pozisyonlar korunabilir. Ancak bu seviyenin altına inilmesi durumunda, beş yüz altmış bir Türk Lirası seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bu analiz yatırım tavsiyesi değildir, bilgilendirme amaçlıdır. Güncel hisse analizleri için takip etmeyi unutma.